Ne için yapıldığını herkes çok iyi biliyor. Onlar da farkında. Artık ne demişler? Sona gelinmişti. Dolayısıyla bu tüneller değil sadece. Yapılan eylemler, geçenlerde biliyorsunuz TUSAŞ'a, Emniyet Müdürlüğü'ne, oralardan durmadan bize saldırı devam ediyor. Etmeye de devam edecek. Biz ne zamana kadar susacağız? Ne zamana kadar bekleyeceğiz? Bu süre doldu ve aştı bilene. Verilen süreleri aştık bilene. Bakın dün bitmişti ikinci son süremiz. Tekrar bugüne de geldik. Bu şunu gösteriyor. Biz ne 5'i bekleyeceğiz, ne 15'ini, ne 20'sini. Ne Biden'ın görevi bitmesinin ne de Trump'ın yeniden görev almasını. Doğal haklarımız olan bizim kendi güvenliğimizin birinci derecede önemli olduğu gibi Birleşmiş Milletler yasalarına dayanarak 51. madde ve diğer haklarımızı kullanma fırsatını elde etmişken biz bunların her gün veya ikide bir, 5 gün daha falan gelsin falan, biz onlara bağlı değiliz.
Sayın Atacan, izleyicilerimiz de...
Bizim güvenliğimiz bizim halkımızdan sorumlu olanlar bunu çok iyi biliyor ki artık ne Biden, ne Trump, ne Amerika, ne Rusya, ne Birleşik Krallık, ne Fransa sorumlu. Biz sorumluyuz.
Evet.
Ve bu kararı da biz vereceğiz. Türk halkı verecek, Türk devleti verecek. Dolayısıyla artık